Şu anda Bosna Hersek'in Travnik şehrindeyiz. Travnik Eczacılık ve Sağlık Fakültesi Dekanı Mithat Bey ile beraberiz. Mithat Bey, bize fakültenizden bahseder misiniz?
Farmaceutsko-zdravstveni fakultet u Travniku.
Travnik Eczacılık ve Sağlık Fakültesi, Travnik Üniversitesi'nin bir fakültesidir. Fakültemizde 5 bölüm bulunmaktadır. Eczacılık, diş hekimliği, fizik tedavi, radyoloji ve hemşirelik. Bizim fakültemiz genç ve dinamik bir fakültedir. Fakültemizde Avrupa'dan, Asya'dan, Afrika'dan ve Türkiye'den öğrenciler bulunmaktadır. Yurt dışından gelecek öğrencilerle ilgili her ülkede çalıştığımız çok güçlü ve köklü ajanslarla çalışmaktayız. Türkiye'de çalıştığımız ajans EUROSTAR Yurtdışı Eğitim Merkezi'dir. Türkiye'den bizim üniversitemize ve fakültemize kayıt yaptırmak isteyen öğrenciler İstanbul'da tek yetkilimiz olan EUROSTAR Yurtdışı Eğitim Merkezi'nden yaptırmaları gerekmektedir. Şu anda fakültemizde okuyan Türk öğrencilerden çok memnunuz. Yeni gelecek Türk öğrencileri aramızda görmekten çok memnun olurum.
Mithat Bey, buradan Türk ailelerine mesajlarınız neler?
Naša poruka roditeljima.
Bizim eğitim görevlilerimiz çocuklarınız için ellerinden gelenlerin üzerinde performanslarıyla çalışıp çocuklarınızın çok iyi bir eğitim alıp kaliteli bir diş hekimi, fizyoterapist, eczacılık, radyoloji ve hemşire olarak sizlere göndereceğimizden hiçbir kuşkunuz olmasın.
Mithat Bey, düşünceleriniz ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Hvala.